Şu showeing bilmem ne oynuyoruz. Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. Burada adam var. Arabası da yani. kırk bin kap ben gidiyorum. Ben kar toplayacağım. Arkadaşlar bu oyunun mantığı bu şekilde kar topluyorsunuz. Tabii ben bu oyunda birazcık baktım. Yani birazcık oynadım.
Abi senin kaçtı? Ben, bende yetmiş bir çanta var.
yetmiş mi?
Ben bunu ne sandım?
Onu nereden aldın lan?
Oradan aldım da.
Ana! Bendeki çanta doksanlık yalnız. Bedava lan oraya yetmişlik çanta.
Bilmiyorum.
Arkadaşlar yetmişlik çanta var bedava. Buradan alabilirsiniz bedava. Bu da kodla geliyor. Arkadaşlar kodlar bug'lı ama. Kodları yazıyoruz yazıyoruz hiçbiri olmuyor.
Eskiden arkadaşlar eskiden bug'lı hiç bug'lı falan, bug'lı falan değildi.
Aynen. Arkadaşlar bir tanesini yazıyorsunuz. Submitted diyor. Şurada bu arada burada kod yeri. Submit diyorsunuz. Bakın böyle submitted diyor. Ondan sonra kapatın. Geri açın. Gördüğünüz gibi düzelmiyor. O şekilde bir bug'ı var. Arkadaşlar size yeni bir bug göstereceğim. Gökay bunu sen de yapabilirsin bak. Elimde kürek var değil mi? Geliyorum böyle kar toplama yerine değil mi? Arkadaşlar basılı tutuyorsunuz böyle. Ondan sonra şuraya getiriyorsunuz. Bir kere basıyorsunuz. Şu an ellerimi bıraktım. Kendi kendine topluyor. Küreği elin, küreği elinizden bırakmayın arkadaşlar.
Ha, o, o bug mı?
E'ye basıp bu şekilde sat, satıyorsunuz. Evet sattık.
O bug.
Gördüğünüz gibi otomatikman kasıyor. Hiç uğraşmanıza gerek yok.
Benim bakmıyor.
Senin çünkü gezmeli.
Ama hiç okumuyor şu anda. Neden? Allah koş.
Oha geliyor. Geliyor geliyor geliyor.
Hemen yetmiş dört. Arkadaşlar paramız iki bin yedi yüz lira.
Ya.
Gökay'ın parası ne kadarmış? iki yüz kırk lira.
Kanki.
Efendim.
Anlam.
iki bin üç yüz liralık bu var. dört bin beş yüz liralık. Oha, dört bin beş yüz liralık bakım makinesi var ama ben bunu alacağım. Arkadaşlar bir de buradan böyle gelip elinizdeki tane story time deyip ondan sonra şöyle yaparsanız daha basit. Bunu alıp geziyorsunuz. Oha! Çok güzel topluyor. Burada ortadaki yolları toplamayın arkadaşlar.
Arkadaşlar videoyu bir beş dakikalığına durduruyorum. Evet. Bu kanal sadece video kanalı olsun mu? Kendime gerçek bir yeni hesap açayım mı? Yoksa bu hesapta devam edelim. Yorumlarda bekliyorum.
Oha Gökay, benim elindekine baksana. Neredesin? Evet tamam. Gökay neredesin? Arkadaşlar bunlar çok hızlı oluyor bu doksanlık çanta. Boşalt. Tamam. Bu ne? Aa, bunları toplayabiliyor muyum artık? Yo, hala toplayamıyorum. Neyse ben bir çanta bakayım. Bendeki bu arkadaşlar doksanlık. iki yüz otuzluk var, bin sekiz yüz lira. Bende yedi yüz doksan lira var. Arabayla toplanıyormuş arkadaşlar bu ortadaki yollar. Gökay neredesin? Ben seni bulamadım. Bu da bir kere daha doldu arkadaşlar. Boşaltalım hızlıca. Tamam, boşalttık. yirmi iki, yirmi altı, evet. Böyle geri dönün ondan sonra bu elinizde varken, doksanlı çantada varken.
Ben fight'a gittim.
Fight'a mı? Nereden?
Hayır, hiçbir yerden gittim işte.
Söyleme arkadaşlar, bakın ya.
Şeyden gittim. Bir tane bir tane bir yer falan var.
Nereden gittin oğlum?
Aa, oğlum bir yerden gittim.
Nereden gitti?
Hmm, şu, e, bir tane kocaman bir kapı var, oradan gittim kapı.
Evet arkadaşlar, buraya geldik, devam ediyoruz.
Niye?
Şimdi ne yapıyoruz?
Uy al. Adamları öldürüyor.
Hani neredesin oğlum sen?
Hop.
Bu ne?
Oğlum ben eşya falan topluyor.
Ana.
Ölüm.
Hayır.
Ölüyor.
Öldüm.
Ben de öldüm.
Takım olarak Gökay. Lan ben niye buradayım? Ana geri aldı. Nasıl atıyoruz?
E, F'ye basıyorsun, kartopu alıyorsun, ondan sonra normal tıklıyorsun. O yükseliyor. Üç ondan at.
Üf. Kartopu alalım arkadaşlar.
Kimler kim? Var.
Geber.
Hop gü.
Kartopu alalım. Bum. Evet arkadaşlar, bir tane vurduk, kartopu al.
Oğlum.
Kafana atarım ha. Bir kişi aldım. Al şuradan kartopunu da. Geber. Arkadaşlar canımız. Hayır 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 hayır. Kardeş yenerler diyeceğim de yedi. Adam öldü mü? Arkadaşlar zevkli bir yer bulduk.
Oha.
Oha, X'e bassana be. Üf, adam kıstı. Seni öldüren, senin intikamını alacağım da alamadım dostum. Zevkliymiş burası. Değil mi? Gökay.
Şöyle güm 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 güm
Bum. Bum. Vuramıyorum.
güm güm.
Arkadaşlar ben bir aşağı inip. Oha, C'ye basılı tut bak.
Ha?
C'ye basılı tut.
<laughs>
Arkadaşlar T'ye basalım.
Oo.
O X'e basalım. X de şeyden çıkıyor. F. Kartopu alalım arkadaşlar. Neredesin lan? Senin kafana kartopunu fırlatırım bak. Aha. Boom. Gökay bana atma bir dakika. Evet arkadaşlar. Durdurdum bir hemen. İki dakikalığına. Ay sana bombe. Topla hayır. Kos.
Ya Kaldı. Kelebek kaldı.
Allah. Al sana bombe. Allah kaç.
Oğlum ya ben çok kötüyüm.
Aa bitti.
Oha sen geriden git ben geçmişim.
O zaman gel Gökay, gel videonun da sonuna gelelim burada. Gel. Gel. Oğlum neredesin? Gel.
Ya bir bakıyorum bir şeye bakıyorum.
La gelsene. La gel de bir gel de bitireyim.
Tamam oğlum. Tamam başla.
Bitireceğim, gel.
Hı.
Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu videoluk da bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay.